Dibi görmüşüm, dipsiz kuyuya atılmışım ve e, hepsinin sebebi aslında kendim insanlar için bir şey yapmaya çalışırken bulduğum şeyler, karşımda bulduğum şeylerdi. Yaklaşık bir ay sonra da ufaklıkla tanıştım. Her şey çok güzeldi. Yani bir kere dinleyebilirlerdi en azından insanlar. İnsanlardan bunu bekledim. Sadece Arif doğru mu? Bunu istedim insanlardan ve bunu hiç kimse yapmadı. Herkes de engellemiş, sessizce gitmiş. Çünkü aslında o gün değil öncesinde yapılmış bunlar. Yani ben çok geç kalmışım. Arayan soranım da yok zaten. Duyan hiç kimse dememiş ki Arif yapmaz dememiş. Ee, işte insanlardaki bu kadar itibarsızlığım e, bana çok ağır geldi. Ben hiç öyle biri olduğumu düşünmüyordum. Bu makyajın doğuşu da oradan geliyor zaten.
İşaretlerin anlamı ne peki?
Bu iki e, her zaman farklı şekiller alsa da ki e, büyük makyajın anlamı aslında.
Arif merhabalar.
Merhaba dostum.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Arif, seni TikTok'ta gördüğümde bir beş dakika falan şok oldum. İzleyicilerin gibi. O an çok yüksek bir izleyici sayım vardı. Sana oradan yazsaydım büyük ihtimal görmezdin. Bu yüzden Arif'e Instagram'dan yazdım ve Arif bizi kırmayıp buralara kadar geldi. Arif, kırmızı koltuğa konuk olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için, beni dinlemek istediğiniz için. Ben çok mutluyum ve memnunum burada olmaktan.
Yüzüklerin, makyajın, kıyafetin, bunların hepsini birazdan konuşacağız ama izleyiciler ve ben senin kim olduğunu merak ediyoruz.
Ben Arif Şengel. <laughs> Bu hayatı e, ön yargıları kırmak adına yaşayan birisiyim. İnsanların dış görünüşünün kesinlikle içini de yansıttığını düşünmeyen birisiyim. Dilediğim gibi yaşayan, kendi istediğim gibi hayatına yön veren, çevremde bana zarar verebilecek birçok şeyi hayatından eleyen, buna en başta insanları diyebilirim. Bu şekilde daha mutlu yaşayan birisiyim. E, kendimi de üç buçuk yaşında gören birisiyim aslında. İnsanlar yaşımı da sorduklarında söylediğim cevap bu. Çünkü yeniden doğduğum zaman üç buçuk sene önceydi.
Üç buçuk sene önce böyle değil miydin?
Değildim, yok yok.
Nasıldın? Normal. Benim gibi hiçbir...
Tabii tabii. Yani no, aslında yanlış anlaşılmasın, normal olan benim. Bunu savunuyorum her zaman. Çünkü e, içini dışını bir tutan ve böyle yaşayan birisi olarak söylüyorum bunu. İnsanlar e, içlerini asla dışına vurmazlar. İçindeki niyetlerini göstermezler. Hatta dış görünüşleriyle örterler.
Yani sen normalsin ama biz anormal miyiz?
Kesinlikle.
<laughs>
Estağfurullah. Öyle olmak istiyorsan e, İçin de böyleyse tabii ki sen de normalsin. <laughs>
Yayınlarından gördüğüm kadarıyla insanlar seni görünce çok değişik tepkiler veriyor. Peki sokakta da böyle mi?
Öyle düşünülüyor ama e, kesinlikle hiç e, beklendiği gibi bir tepki dışarıda yok. Sosyal medya çok rahat bir yer. Reel hayatta asla e, bu kadar cesaretli insanlar yok. Söyledikleri sözlerde bu kadar cömert olamıyorlar. Sebebini bilmiyorum. Birebir olduğumuz için olabilir. Ama yaşadığım çok fazla problemli e, olaylar da oldu. Anlam veremediğim bazı şeyler aslında.
Mesela nasıl şeyler?
Toplu taşımada e, teyzemizin birine yer verdim. Merhaba dedim, oturmak ister misiniz dedim. Teyzemiz yerime oturdu ve e, Allah belanı versin dedi bana. <laughs> Benim neden Allah belamı veriyor? Yanlış bir şey yaptığımı da düşünmüyorum açıkçası.
Ciddi misin?
Bunun gibi birçok e, örnek var. Mesela verdiğim selamı almazlar. Yani çok aslında e, basit. Camiye alınmadım Ümraniye'de.
Ben onu soracaktım sana.
<laughs> Aa, evet, elhamdülillah Müslümanım.
Müslüman mısın diyecektim.
Yani tabii tabii.
Gerçekten cumalara falan gider misin mesela? Peki cumada bu şekilde mi gidiyorsun?
Çünkü namazlarımı kılarım. Evet, çünkü ben böyle birisiyim.
Peki camide seni görenler nasıl tepki gösteriyor?
Tabii ki orada da garip durumlar oluyor. Mesela hocanın görüş açısındaysam hoca sadece bana anlatıyor. Neden bilmiyorum ama pür dikkat bana anlatıyor. Başka hiçbir yere bakmıyor. Cuma namazı safla birlikte kılınır. Çevrem boş oluyor. Yan saflarım boş oluyor. Birine yaklaşıyorum, bu sefer bir tarafı boş kalıyor.
Sence de normal değil mi senin <laughs> sorun yan yanına?
<laughs> Yani aslında bilemiyorum ya, bilemiyorum. Sebebini bilmiyorum. Neden mesela bu görünüş insanlara kötü geliyor? Bunu da bilmiyorum.
Bak, kötü değil. Asla kötü değil.
Korkunç geliyor.
Arif, sen bana göre gerçekten çok sempatik birisin.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ama giyinişin, makyajın, yüzüklerin, yani kısaca sen dışarıda gördüğümüz diğer insanlardan çok farklısın. Ben aşırıya kaçmadıkça bu tepkilerin gayet normal olduğunu düşünüyorum.
Ya ben öngördüğüm bir şey zaten. Buna göre de yaşıyorum yani hiç çok görmüyorum. Ama e, bazılarının abarttığını düşünüyorum.
Senin bu görüntün dışarıdaki insanlara itici gelebilir ama benim için önemli olan şey bu maskenin altındaki Arif'in ne yaşadığı. Ben asıl bunu merak ediyorum. Yani üç buçuk sene önce ne oldu da Arif bu şekilde bir değişim yaşadı?
Yani ben aslında e, herkesin bir derdi olduğuna ve dertten büyük dert olduğuna inanan birisiyim. Normalde de hiçbir yerde anlatmam. Çünkü buna gerek duymuyorum. Ama e, dinlemek isterseniz tabii ki anlatabilirim. Aslında hayatıma kabul ettiğim bir insanla başladı. Bir kadınla başladı. Tanıdığımda aslında kendisinin hayata küsmüş olduğunu tanıdıkça daha iyi anladım. Ee, arkadaşım çalıştığı bir mağazada çalışan bir kadındı. Gittiğim zaman verdiğim selamı almayan, kolay gelsin dediğimde cevap vermeyen birisiydi. Yani hayattan bıkmış, hatta yaşamak istemeyen birisiydi tanıdığım zaman. Arkadaşımla paylaştığımda neden işte hiç diyalog kurmuyor benimle, niye konuşmak istemiyor? Bunları sorduğum zaman bana verdiği cevap şuydu.
Kanka boş ver ya, işte daha önce bir evlilik yaşamış, eski, eski eşiyle çok kötü ayrılmış, çok kötü biriymiş, bir tane de çocuğu var. Hayata küsmüş, boş ver dedi ama onun deyimiyle ben boş veremedim. Çünkü bir hayat söz konusu ve akranız aslında, yaşıtız ve daha çok genç olduğunu düşünüyordum. Ee, yaşaması gerektiği e, bir hayat olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden boş veremedim. Onu ne yapıp edip e, hem aramıza hem de hayata geri döndürmemiz gerektiğini düşündüm. Sonrasında bizim yine bir sekiz on kişilik arkadaş tayfamız vardı. Onlarla paylaşıp aramıza almak istediğimi söyledim. Kesinlikle ona yaklaşım, bu yaklaşımın dost canlısı, arkadaşça ve onu hayata döndürmek amacıylaydı. Bir gelir, iki gelir, bize alışır diye düşündüm. Öyle de oldu zaten. Arkadaşıma teşekkür etmiş bir gün beni aranıza aldığınız için. O da şöyle söylemiş, yani Arif'e teşekkür et, o, bu onun fikriydi diye. Bir gün çalıştığım mağazaya geldi ve bana teşekkür etti. Sonrasında bir çay içtik kendisiyle ve işte duygusal bazı şeyler olduğunu söyledi. Her şeyden öte bir çocuğu vardı. Onu düşünerek hareket etmesi gerekiyordu. Aramızda bazı şeyler olabilmesi için de bizden çok onu düşünerek hareket etmemiz gerekiyordu. Bir karar aldık, sevgili olduk. Hatta bunun için karşımıza çok fazla insan aldık. Çünkü herkes öncesinde bir flört dönemi yaşayıp ayrılacağımızı düşündü. Kimisi benim yapamayacağımı düşündü. Çünkü daha önce hiç evlilik yapmamıştım. Belli bir kesim ayırmaya da çalıştı bizi ama biz çok direndik. Hatta bazı çok değer verdiğim insanları da kaybetmiş olduk. Ama hiç problem değil. Çünkü düşündüğüm şey bir insanı kazanmak, bir ufaklığa da gelecek sunmaktı. Bu düşünceyle biz bir yola çıktık. En başında şunu da söyledim kendisine. Beni istemediği takdirde bu ilişki bitmeli. Çünkü istemediği bir gelecek sunamayız. Zorla bir hayat sunamayız. Yaklaşık bir ay sonra da ufaklıkla tanıştım. Her şey çok güzeldi. Yani hiç beklediğim gibi değildi. Alışma süreci olmalı diyordum. Hiç öyle bir şey yaşamadık. Sanki yıllardır beraberiz. Hatta e, o kadar iyi bağlandık ki birbirimize. E, hiçbir şey zor olmadı bizim için. Birçok şeyi aştık, insanları hayatlarımızdan çıkardık. E, zamanla ben hep şunu istedim. Hiçbir zaman bana baba demesin.
Su ister misin?
İyi olur ya.
Arif, seninle az çok aynı yaştayızdır. Sen de benim gibi daha önce evlilik yaşamamışsın. Ve şu an evlenip ayrılmış hem de çocuğu olan birini hayatına sokarken hiç korkmadın mı? Bu gerçekten çok büyük bir sorumluluk. Tek başına bir adamken bir anda çocuklu bir aileye dönmek gerçekten herkesin kaldırabileceği bir şey değil. Onu çok mu sevdin yoksa başka bir sebebin var? Ve bunu ailene söylediğinde ailen nasıl tepki verdi?
Ee, tabii ki yani bir duygu söz konusu olmadan kimse bir şey paylaşamaz kimseyle. Onu aslında kendisini ortaya çıkarmaya başladığımızdan beri, kendisini tanımaya başladığımdan beri ben de bir şeyler hissetmeye başladım.
Bu da zaten aşka dönüştü. Ben bu yaşıma kadar zaten bazı şeylerin sorumluluğunu üstlenmiş birisiydim. Kendi ailemle de ilgili. Ee, bunlar hiçbir zaman da nasıl yaparım bir kere bile demedim kendimle ilgili. Yapabilir miyim? İşte ağır gelir mi? Bunları hiç düşünmedim. Hatta konuyu ailemle de paylaştım. Aileme, anneme bir gün karşılıklı oturduk. Dedim ki anne, hayatımda biri var ve ciddi düşünüyorum. Destek verirseniz vermezsiniz bir şey diyemem. Çünkü kendisinin bir çocuğu var. Benim için hiçbir problem yok. Müsaadeni istiyorum dedim. Annem de e, hiçbir şey demedi. Oğlum sevdiysen yanındayız da dedi. Ve yanımda da oldular bu süreçte. Hiçbir zaman. E, hatta herkese torunum diye.
Sonra, sonra nasıl devam etti?
Aramızdaki bu bağ artık birçok şeyi hızlandırmaya sebep oldu. Artık biz birçok şeyi düşünürken maddiyata dayalı bir e, süreç çünkü evlilik. E, onu yaparız, bunu yaparız, bunu nasıl yaparız derken baktık ki aslında bizden çok e, ufaklık istemeye başlamış bir yerde yaşamayı. Biz bu süreci olabildiğince hızlandırdık. E, bir senenin sonunda önce nişan, sonrasında da düğünle taçlandırdık. Biz sevgililik sürecinde çok fazla problemler yaşadık. Dış etkenler diyebilirim. Üçüncü şahıslar. Bunları çok fazla yaşadık ama hep gözümde şu vardı, herkes yaşıyor bunları. Ve demek ki her evliliğin başında böyle şeyler yaşanabiliyormuş. Ve her zaman da odak noktam kesinlikle ufaklık oldu, onu düşünerek. Evlenince düzelir, evlenince düzelir. Ve bunu hep böyle sanki benim çocuğummuş gibi düşünerek e, hareket etmem e, elimde değildi, bilinçsizdi. Çünkü o kadar bağlanmışız birbirimize. Bu süreçte yaşadığımız tüm problemler aslında evlilik sürecinde yaşanabilecek e, bazı cilveler olarak e, görebilirim. Öyle görmüştüm daha doğrusu. Evlendik ve balayına gidecektik. Bu da onun kendisi için yaptığım bir sürprizdi. Aslında bir planımız yoktu ama kendisi ufaklığı getirmek istememişti. Evliliğimizin bir parçası olduğunu düşündüğüm için beraber gitmek istediğimi söyledim. Ve üçümüz beraber gittik zaten. Düğünden hemen sonra o bu kadar zamandır tanıdığım bir insan değil de çok başka birisini gördüm karşımda. E, huyları çok değişmiş, sürekli problemler çıkartmaya çalışan ve e, bu problemleri ciddi boyutlara taşıyan birisiyle karşılaştım. Sürekli bir şeyler olsun, problemler yaşayalım bu raddeye getiren bir insandı. Hiçbir zaman anlayamadım. E, o güne kadar hiç anlayamadım. Her gün bir problemimiz vardı yani. Yaklaşık e, bir ayı bulmamıştı zaten. Problemler çok fazla artmaya başlamıştı. Yani mutlu olmamız gerekirken bir sene önce yaşadığımız bir problem gündem olmaya başladı. Bunları sebebini hiç göremedim, anlayamadım ama e, aslında çok büyük bir planın e, içinde olduğumu çok geç anladım. Yani bunlar hepsi öncesinden planlanan oyunlarmış. Tek sebebi de o huzursuz, huzursuzluklar, e, o çıkan kavgaların hepsi aslında bir kaza süsü verme amacıyla yapılmış şeylermiş. Bir gün e, ben uyandığım zaman yanımda kendisini göremedim. Banyodan ses gelmiyordu. Sonrasında baktım oturma odasının ışığı açıktı. Ee, yanına gittim ve gördüğüm şey elinde telefonum, bilgisayarım ve harici hard diskimdi. Bir şeyleri kurcalıyordu. Ne yapıyorsun dediğim zaman hiçbir cevap alamadım. Sen problem arıyorsun ama hiçbir zaman göremeyeceksin, bulamayacaksın deyip geri yattım. Aslında keşke konuşsaymışım. Ertesi gün e, yine bir tartışmada bana şunu söyledi. Artık her şeyin elimde. Ya istediklerimi ver ya da seni cümle aleme rezil ederim gibi bir cümleyle karşılaştım. Neyim elinde olabilirdi bilmiyorum. Ee, dedim ki ne yaptım sana? Neden bu haldeyiz? Bunların sorusunu hiç alamadım. Daha fazla huzursuzluk olmasın diye ben evden gittim. Sonrasında ertesi gün, birkaç gün sonra diyebilirim, ev sahibim aradı ve kendilerinin taşındığını söyledi. İnanamadım. Hiç beklemiyordum.
Nasıl yani, sen evde yokken
Evde yoktum. Ve her şeyi, eşyalar ne varsa alıp gittiler.
komple toplayıp gitmişler mi?
Eve geldiğimde hatta e, özel eşyalarım diye ev sahibime bıraktığı bir şey vardı. İçinde sadece e, evlilik cüzdanımız vardı. E, benim özel eşyammış. Sonrasında çok ulaşmaya çalıştım. Aradım, ulaşamadım. Ve o beni aradığında ya istediklerimi tekrar söyledi. Ya istediklerimi verirsin ya da seni mahvederim diye. Ne istiyorsun dedim. E, boş kağıda bir imza, e, kendileri dolduracakmış. E, ömür boyu bir nafaka ve bir tazminat.
Peki seni neyle sıkıştırıyor? Elinde ne var ki?
Son derece uygunsuz olduğunu söylediği görseller, görüntüler. Böyle bir şey ben kendimde sorguladığım zaman böyle bir şey yok. Ne olabilir diyorum. Beni bu e, şantaj e, sürecinde çoktan aslında şantaj yaparken çoktan aslında her şeyi yapmış. Yani bu süreçte çevremde, toplumda kim varsa herkese ulaşmış. Aileme, kız kardeşim var, annem var. Onlara WhatsApp'tan göndermiş bu görüntüleri.
Ne gönderiyor?
Özel görüntüler, bana ait olmayan şeyler. Şu an hukuki süreç devam ediyor ve bu süreçte de bilirkişi tarafından da Arif Şengel değildir diyerek de onaylandı. Bana ait olmayan görüntüler. Ama bunlar çıkar uğruna yapılmış planlarmış aslında. Bunları ben hiçbir zaman öngöremedim, bilemedim.
Ailem bu videoları görünce nasıl tepki gösterdi?
Yani hiç beklediğim gibi değildi aslında. E, beklentim tamamen kol kanat germeleri bu süreçte. Çünkü yapmadığım şeylerle karşılaştım ve yüzleşmek zorunda kaldım. Ailemin dahil, dostum dediğim insanlar, yakın çevrem, sosyal çevrem, herkesin buna inanması aslında çok ağır bir şey. Hiç beklemiyordum yani böyle bir şey. Ve ilk etapta kimseye ulaşamadım. E, ailem telefonlarını açmadı. Annemle bir iki diyalogumuz oldu. O da son derece e, hak veremiyorum. Kendi bana kızgın da olabilir o dönemde. Bir kere dinleyebilirlerdi en azından insanlar. İnsanlardan bunu bekledim. Sadece Arif doğru mu?
Bunu istedim insanlardan ve bunu hiç kimse yapmadı. Herkes de engellemiş, sessizce gitmiş. Çünkü aslında o gün değil öncesinde yapılmış bunlar. Yani ben çok geç kalmışım. Beni dinlemeleri için aslında hiç vakit yokmuş yani. Ee, toplumdan soyutlanmış oldum. Ee, bilinçli bir şekilde. Selam verebileceğim kimse kalmadı. İlk yani oturduğumuz evin ilk kirasını bile veremeden o evden çıkmak zorunda kaldım. Çalıştığım iş yerinin ofisinde yattım, kalktım üç gün. Sonrasında da bu patronumu hoşuna gitmemiş ve içinde bulunduğum durumdan da haberdar olmasına rağmen Arif başka yere git dedi. Ve ben Kadıköy Moda sahilde yaşamaya başladım. yirmi üç gün kadar sokakta yaşadım. Bunlar e, çok ağır şeyler aslında. Çünkü e, insan her şeyi düşünüyor o süreçte. Gidecek hiçbir yerim kalmamış. Dibi görmüşüm. Dipsiz kuyuya atılmışım. Ve e, hepsinin sebebi aslında kendim insanlar için bir şey yapmaya çalışırken bulduğum şeyler, karşımda bulduğum şeylerdi. Bunları hiç beklemiyordum açıkçası. Tam bu esnada aslında çok e, yine beklemediğim şeyler başladı. Yani iş yerinden ayrıldım. Bunun sebebi e, ayağım kırılması oldu. Yürürken ayağım kırıldı yani. Bileğimden kırıldı. İş yerim beni çıkarttı işten. Gidecek yerim yok. Maaşımı bekliyordum. İlk maaşımı aldım ve bir ev tuttum. Şu an yaşadığım yer. Ee, orada yaşamaya başladım ve aslında bir hafta on gün kadar da hiç eşyasız yaşadım orada. Ee, bir, iki, ikinci el koltuk, yatak bunları almaya başladım. Ondan sonra zaten ayağım kırıldı. Ayağım kırık olduğu için, işsiz de kaldığım için yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Beş kuruşsuz kaldım. Sağlık problemim üç ay kadar sürecekti. Bu üç ayda ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Kimseye ulaşamıyorum. Arayan soranım da yok zaten. Duyan hiç kimse dememiş ki Arif yapmaz dememiş. Ee, işte insanlardaki bu kadar itibarsızlığım e, bana çok ağır geldi. Ben hiç öyle biri olduğumu düşünmüyordum. Yani birisi mesela birisi bana gelse dese ki filan kişi şunu yapmış dediği zaman ben ilk duyduğum kişiye inanmaz, onu da bir dinler. Dostum sen haksızmışsın der ve yoluma devam ederdim. Bunu bana kimse yapmadı o süreçte. Bu kadar her şeyin üst üste gelmesi, bu kadar psikolojim bozuk olduğu dönemde sağlık problemi ve işsiz kalmam, maddi problemler artık hepsinin üst üste gelmesiyle ben bazı şeyleri noktalamak istedim. İlk akla gelen şey etmekti ve bunu da yaptım. Ama başarısız oldum. İkinciyi denedim bir hafta sonra. Onda da çok daha ciddi problemler yaşadım. Sağlık problemleri ve başaramadım. Ee, ve o an hastanedeyken zaten bu kararı aldım. Evet Arif, maalesef bu hayatı yaşayacaksın. Bunlara katlanacaksın. Madem katlanacağım, kendi istediğim gibi bir hayat olmalı dedim ve aslında e, bir gün e, ağlıyordum evde. O dönemlerim hep öyle geçiyordu zaten. Sadece tavana bakmak ve ağlamak. E, ama bir gün yüzümü yıkamak için e, banyoya gittiğim zaman aynaya baktığımda gördüm Çok kısa bir sahne vardı. Göz çevremin kapkara oluşuydu. Bu makyajın doğuşu da oradan geliyor zaten.
İşaretlerin anlamı ne peki?
Kesinlikle geçmiş olguları ve insanların yüzümde, hayatımda daha doğrusu yarattıkları tahribatlar. Bu iki her zaman farklı şekiller alsa da ki büyük makyajın anlamı aslında ilk intiharım, ikinci intiharım. Onları hiç unutmayacağım. Orası zaten kırılma noktam benim. Genel olarak bakıldığında da e, en ufak çizgiden en büyüğüne hepsi zaten e, geçmişteki acılarım, e, insanlara e, yansıtma şeklim.
Benim sen anlatırken düşündüğüm şey geçmişte terk edilen Arif aslında çok silik bir karaktermiş. İnsanlara kendini tanıtamamış ve insanlar onu algılayamamış. Ama şu an gördüğüm Arif ilk görüşte bir daha asla unutulamayacak ve gerçekten fikirleri net olan biri. Peki Arif ne için yaşıyor? Amacı ne ve eskiye göre ne değişti?
Videonun başında da söyledim. Ön yargıları kırmak adına yaşıyorum. Ben benliğimden hiçbir şey kaybetmeden hayatıma devam ediyorum. Yani telefonla birisi benimle konuşsa eski Arif mi yeni Arif mi tanıyamaz kesinlikle. Çünkü hiçbir şey değişmedi. Ben sadece çok fazla tecrübe edindim. Hayatımdan birçok insanı, genel olarak herkesi hayatımdan çıkardım ve asıl problemim buradan kaynaklı. Yani insanları çok fazla önemsemekten kaynaklandığını anladım. Kendi hayatıma yön veriyorum. Ee, bu şekilde yaşıyorum. Bu şekilde herkes çok daha mutlu olabilir. Farklı bir tarzı seviyor olsaydım, içimde yaşattığım karakter öyle biri olsaydı farklı bir tarzda karşınızda olurdum. Ben yaşattığım şey aslında sevdiğim tüm her şeye hayat vermek. Yani sevdiğim tüm kültürlere. Ee, Hayko Cepkin hayranıyım. Barış Manço hayranıyım. Japon kültürü, Viking kültürü, gotik tarzı, bunları çok fazla seviyorum. Metalciyim, rock müzik, bunların hepsini benimsiyorum ve bunların hepsine de hayat veriyorum. Bunlar beni çok fazla mutlu ediyor.
Arif, bir kere daha dış görünüşün hiçbir şey ifade etmediğini seni tanıyınca anladım. Bugün içi gerçekten pırıl pırıl biriyle sohbet etmiş oldum. Genelde bunun tam tersi, dışı insanlar tarafından çok güzel olduğu düşünülen ama içi çöplük gibi olan insanlarla sohbet ederim. Arif, seni tekrar üzmek istemiyorum ama inan bir şey de çok merak ettim. Ufaklıkla görüşüyor musun?
Yok, yok. Yani en son taşınmadan önce, onlar taşınmadan önce görmüştüm. Maalesef şu an göremiyorum.
Ufaklık bu videoyu izleyecek olsa ona ne söylemek isterdin?
Ee, elbette söyleyeceğim çok şey var. Hatta onunla bir fotoğrafımız evimde, duvarımda asılı.
Ee, ben onun her zaman Arif abisiyim. Aklım hep orada. Özlediğim tek kişi o.
Seni daha fazla <laughs> duygulandırmak istemiyorum. Yoksa ben de şey olacağım. Bize katıldığın için gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Seninle sohbet etmek dediğim gibi çok büyük bir zevkti. Seni tanımak da öyle. Evinden birkaç kare gösterdin videodan önce bana. Eğer senin için de sıkıntı olmazsa evin senin kadar farklı bir dünya olduğu için şu an izleyicilere senin evinden de birkaç kare göstermek isterim.
<laughs> Evet.
Ya istersen sen atarsın, istersen ben gelir çekerim.
Memnuniyetle. Hı hı. Memnuniyetle. Sizi ağırlamak çok e, güzel olacak. Benim huzur evi adını verdiğim dünyama sizleri de beklerim. Sizleri, takipçilerinizi, izleyicilerinizi her zaman beklerim. Kapım hepinize açık.
Dediğim gibi seni TikTok'ta gördüm. Zaten başta da e, TikTok hesabını koyacağım. İzleyiciler orada gelip senin yayınlarını izleyebilirler. Orada destek olmak isteyenler de sana destek olabilir ki e, sen gerçekten benim de takip ettiğim iyi bir yayıncısın.
Teşekkür.
Yayınların da çok zevkli geçiyor.
Çok teşekkür.
İnşallah bu önümüzdeki geçireceğin yıllarda geçmişinde yaşadığın olayların hiçbirinden etkilenmeden saf temiz duygularla güzel bir şekilde yaşar. Tekrardan güzel bir yuva kurarsın kendine.
İnşallah.
Hak ettiğin babalık duygusunu inşallah ileride çok daha iyi bir şekilde ömrünün sonuna kadar böyle yaşatacak bir çocuğun olur inşallah.
İnşallah. E, ben onu bekliyorum ama.
O da olur. Tanıştığıma çok memnun oldum. Bundan sonra benim yakın dostlarımdan birisin, seni bırakmam.
Ben de öyle. Çok teşekkürler. Her zaman ben de sizi bırakmayı düşünmüyorum. Ee, çok iyi arkadaşlarsınız, çok iyi dostlarsınız. Ben dost edindim. TikTok'un bana kattığı en güzel şeylerden biri bu.
Sen de bu platformun bana kattığı en güzel insanlardan birisin Arif.
Çok teşekkürler.
Allah'a emanetsin. Dikkat et kendine.
Siz de öyle. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars.